Müdürüm, yeni mi geldin?
Yok, burada sabahladım. Biraz kafa yordum durumlara da. Oh.
The Danvers arama iznimiz yine döndü savcılıktan.
Böyle olacağı belliydi zaten. Kalıntıları hala yaşıyor bu adamlar. Şuraya bak. Nizam'ın gözaltı süresini uzatmak bile zor hale geldi.
Bevar cinayeti üzerinden yeni bir tutuklama çıkarsak Nizam'a?
Yok. Yani kanıtlayamayacağımız bir suçla ellerini güçlendirmeyelim. Yani bize göre bir sürü suçu sabit ama elimizde kesin delil yok. O zaman o kazanıyor, biz kaybediyoruz. Nizam'la arası iyi değil. Belki istediğimizi o verebilir.
Doğan sakınmaz mı?
Evet. Sakınmazı alıyoruz. Bizzat seninle ilgili.
Emredersiniz.